Bak benim 2 saat sonra kafede olmam lazım. Kalkar mısın artık?
Ya niye ki? Barış zaten kafede çalışıyor. Akşam görüşürsünüz.
Çilek, kafe gündüzleri müsait oluyor. Akşam oturamıyoruz öyle.
Didişmeyin kızlar, didişmeyin.
Eğer benim ağrım geçmezse ben gelmiyorum.
Sen gelmezsen ben de gidemeyeceğim. Ayrıca ne kadar büyütüyorsun bir şeyi ya. Sanki dünyada bir tek senin başına geliyor bu.
Merhaba Firuzeciğim. Merhaba kızlar.
Merhaba.
Merhaba Zeyno abla.
Çilekciğim ne oldu? Niye yatıyorsun? Hasta falan mı oldun sen?
İşte öyle yatası geldi.
Ya ne yatası geldi abla? Yalan mı söyleyeceğim? Gerçekten karnım ağrıyor.
Zeyno, kızımız genç kız oldu.
Ay ciddi mi söylüyorsun? Ay maşallah. Canım benim vallahi çok sevindim ha. <laughs> İlk tokatı kim attı?
Aman Zeyno, tokat mı kaldı?
Aa ne demek tokat mı kaldı? Dur bakayım. Çilekciğim kalk canım kalk kalk kalk. Kalk. Ay bak canım benim canım.
Zeyno abla ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Ay ne oluyor canım?
Yavrum yavrum.
Ne var?
Çilekçim, Çilekçim, Ceren'cim bu gerçekten eski bir adettir. Şimdi eskiden yani bizler sizin yaşındayken falan böyle annelerimiz, anneannelerimiz, teyzelerimiz işte genç kızlıktan kadınlığa geçtiğimiz şu anda böyle bize bir tane patlatırlardı ki kadınların zor dünyasına hoş geldin <laughs> filan bakımından.
<laughs> Evet, evet ya hepimiz yedik yani bu tokadı biz.
<laughs> Ay yedik Allah.
Hem canım siz internet çocuğusunuz yani hiç bakmadınız mı? Yemin ediyorum yani Afrika'da kızların saçlarını başlarını yoluyorlarmış biliyor musunuz?
Zeyno abla, bu ağrının üzerine eğer saçım başımı yolarsan... Vallahi!
Hayır, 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 hayır.
Ben şey diye hani...
Seni en kötü sihrimi yapıp görünmez bir elle durduk yere tokatlanan bir kadına çeviririm.
Canım Betüş'ü gör, ben anahtarı alayım şuradan anahtarımı da şey Betüş'e değil ben seninle kahve içeriz ya.
Anahtarlarını. Tamam gel bizim bahçede bir kahve içelim.
Elim ayağım titredi vallahi yani gerçekten.
Saçını başını yoluyorlar.
Ya bu Afrika'da nasıl dolandın sen? Afrika'da vallahi saçını başını yoluyorlarmış ya.
Deli bir şey, deli.
Kızım uslu uslu oynayın kızım.
Firuze vallahi sinirden ağlayacağım. Of, yani elim kırılsaydı da vurmayaydım. Yani niye vurdum?
Doğru vurmayaydın ama vurdum bir kere artık. Ne yapalım, üzme canını.
Öyle deme, nasıl üzülmeyeyim? Yani zaten biliyorsun Betüş'le aramız biraz limoniydi böyle. Tam toparlamaya başladık. Gittim ben küt diye vurdum kızın suratına. Ay çok kızacak, çok kızacak.
Tamam tamam ben izah ederim.
Hem Betüş Hanım böyle şeylere pabuç bırakıp böyle insanın kapılarına gelip hesap soracak kadın değildir, merak etme.
Değildir. Onu hiç merak etmiyorum. Biliyorum yani. Keşke öyle bir kadın olsaydı. Yani iki laf söylerdi, ben de ona iki laf söylerdim filan. Biraz tartışırdık, rahatlardık filan ama hiç öyle değil. Hanım bir kadın yani. Susar, susmasıyla da insanı ezer, yerin dibine sokar. Ay neyse ben akşam geleyim de özür dileyeyim kendim, olur mu?
Aa canım akşam yok onlara evde, annesiyle gidecek.
Yapma ya. Ay tüh. O zaman ben yarın sabah geleyim. Bak o söylersin çıkmadan önce Zeyno bir uğrayacaktı diye. Beklesin birazcık.
Tamam üstüne durma artık. Olmuş bitmiş, ne yapacaksın? Üzme tatlıcağızı.
Ne bileyim valla.
Firuze abla biz çıkıyoruz.
Aa ikna ettin mi?
Evet. Gittim gizli gizli Kaan'ı aradım. Çilek'in hiç keyfi yok, buluşalım desen dedim. Çünkü ben kardeşim biliyorum. O şimdi Kaan'ı çağırmaz, o da bir şeyler anlar diye utanır. O yüzden biz kafeye gideceğiz.
Çok iyi yapmışsın. Buna kalsa 3-5 gün daha mız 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 dolaşır evin için.
Çıksın, çıksın hava alsın biraz iyi gelir.
Bence de. Geldi. Biz gidelim o zaman.
Güle güle. Sen onun kusuruna bakma. Genç bunlar, yarın öbür gün unutur.
Ay benim salak kafam, ay salak kafam yani. Ay Firuze yani bak görüyor musun? İki kız benim yüzümden feleğini şaştı yani neye uğradığını şaşırdı. Bana mı kaldı adeti yerine getirmek ha? Bana mı kaldı hiç?
Oh, bitti mi senin kahven?
Bitti bitti canım, başka bir şey içeriz. Neyse kızlar da gitti zaten. Bol bol vaktimiz var. Senin de işin yoktur herhalde. Kimse yok evde değil mi canım? Aa bana bak aklıma ne geldi. Konuyu değiştiriyorum birdenbire. Harika bir botoksçu buldum biliyor musun? Şu kaşlarımın arası var ya çok çatıyorum ben kaş. Ama gerçi sen pek ilgilendiğini zannetmiyorum bununla. Senin zaten suratın gergin. Böyle gerçi biraz kilodan gergin ama yanlış anlama ben kilolusun diye şey yap sana. Yani böyle bakınca sen kilolu balık etli. Ne? Biraz irisi görünüyorsun o kadar. Yani,
Zeyno içeri geçelim mi biz? Ha?
tamam geçelim.
Geçelim mi içeri?
Bak ama makarnayı böyle böreği falan keseceksin.
Hadi gel.
Böyle olmaz.
Zeytin, Efecan neredesiniz çocuğum? Neredesiniz? Ben içeri gidiyorum. Hadi siz burada rahat rahat oynayın bakalım hadi.
Hadi beni yakalasana. Yakaladım, yakaladım. Yakalıyordum. Yakalayacağım seni, kaçma. <laughs>
Zeytin? Efecan'a ne oldu kızım?
Görmüyor musun? Uyudu.
Sen bana niye bağırıyorsun bakayım? Ayrıca bu çocuk niye burada uyuyor?
Senin burası gölge. Oynadık oynadık, yoruldu uyudu. Ayrıca da şimdi uyudu. Ama sihirli güçlerim olsaydı ben arkadaşımı uyandırırdım. Hala benimle oynardı.
Bana bak, sihirden mihirden söz etmek yok. Şimdi çocuk uyanacak, her şeyi duyacak.
Of, ne yapsam ne desem suç.
Bu kadar biliyorsun da neden bu çocuğu içeriye götürmedin? Ha? Burası bahçe, bör var, böcek var, arı var, sinek var. Ha? Her şeyi düşünüyorsun, bunu düşünemiyor musun?
Eğer sihir güçlerim olsaydı arkadaşımı korurdum sineklerden. Ayrıca Zeyno ablayı da evine gönderirdim. Annemi oradan kurtarırdım.
Ya, çok biliyorsun sen.
Afiyet olsun.
Canım teşekkür ederim. Ay sen kendine niye yapmadın Firuzeciğim?
Rica ederim. Aa, ben bir günde iki tane kahve içemiyorum. Çarpıntı yapıyor bende.
E doğrudur. Sen benden büyüktün değil mi? Doğru. Tansiyon bir yaştan sonra oluyor canım. Aa, kim geldi ayol?
Ali'dir. Aa, beni almaya gelecekti. Ali geldi demek ki.
Ha, ay iyi oldu vallahi geldi ha. Yani oturur birazcık da sen de benim falıma bakarsın bu arada ha.
Zeynep bugün iki defa fal baktım ya ben sana.
E canım baktın ama onların telvesi biraz fazla olmuş. Hayır yanlış anlama, kahveyi çok güzel yapıyorsun ama yani içim böyle kararmış çıktı. Şunu bir güzel içeyim, sallayayım sallayayım içim kapatayım. Berrak çıksın biraz içim değil mi? Tamam hadi sen adamı da beklettin kapıda. Hadi git aç artık.
Tamam, tamam aç kapıyı aç. Ali bana yardım et. Kurtar şu kadından beni Ali. İçime fenalık geldi.
İyi de Firuze niye bu kadar sıkıldın? Kasma kendini. Tamam, tamam.
Bak ben şimdi yukarı çıkıyorum bir yüzümü yıkayıp falan kendime geleyim.
Tamam.
Sen bunun yanına git. Böyle hani gitmemiz lazım falan da bir şeyler yap tamam mı?
Tamam hayatım.
Bayılacağım, bayılacağım.
Tamam sen git, ben hallederim.
Ay Firuze! Ay nerede kaldın? Ayol kim geldi vallahi merak ettim. Aa, ay merhaba.
Aa, merhaba, <laughs> nasılsınız? Ya, sizin çocuk burada uyuyakalmış da.
Teşekkür ederim.
Bence onu ya içeri alın ya da eve götürün. Neme lazım, ulu orta yerde değil mi? Belki arı marı sokar, sinek filan ısırır.
Yok canım sanmıyorum bir şey olacağını. Ama maşallah siz güçlü kuvvetli bir adamsınız yani. Onu şöyle bir kucaklayıp salona götürürseniz kanepede rahat rahat. Ya burası serin biliyor musunuz? Ha? Hem Firuze bana daha fal bakacak biliyor musunuz? Kahveyi daha kapatmadım bile.
Baba ne yaptın?
Ne yapacağım kızım? Yapmam gerekeni yaptım. Zeynep kendi isteğiyle gitsin, annen de biraz kafasını dinlesin. Nedir bu ya? En iyisi ben zamanı geriye alayım. Zaman 5 cümle geriye aksın.
Aa merhaba.
Ay merhaba. Sizin çocuk burada uyuyakalmış da. Şimdi ulu orta yerde belki ne bileyim arı marı sokar, sinek falan ısırır öyle değil mi?
Ay doğru doğru. Ah canım bakayım. Bak görüyor musun? E tabii çok normal yani. Hiç durmuyor ki çocuk. Koştur koştur yorulmuş, uyumuş kalmış tabii. Çok normal yani. Neyse ben bunu eve götüreyim. Siz de Firuze'ye söylersiniz gitmek zorunda oldum tamam.
Olur mu öyle şey? Burada ben varım. Hem o ağır o, siz taşıyamazsınız. Zeytin, sen şimdi annene haber ver. Ben Efecan'ı eve taşıyayım, tamam mı yavrum? Zeyno teyzene yardımcı olmamız lazım.
Ay sağ olun çok naziksiniz.
Rica ederim, ne demek?
Annene söyle sonra gene uğrarım ben. Kusura bakmasın.
Ay <laughs> nasıl da ağırlaşmış.
Ya çocuk işte çabuk büyüyorlar. Bay bay canım.